Biz böyle bir otuzlu yaşlarda bir varlık birikimi yapması gereken insanın otuzlu yaşlarda babasından malını, kalan malı satmış. Şu anda AK Parti'nin yaptığını söylüyorum. Babadan kalan malı satmış, mirası satmış yani. Gitmiş bankadan kredi de çekmiş.
Borçlanmış üzerine.
Borçlanmış. otuzlu yaşlarda en verimli çağında. Gitmiş bir de evladının üzerine de geleceğini, evladının geleceğini de bankaya ipotek etmiş. Onun da üzerine kredi çekmiş. Kamu özel işbirliği projeleri, köprü otoyollar. Ya insan sorar mı? Toplumların bunu algılaması çok zordur. Bunu kavraması çok zordur. İnsanlar genelde anlık durumuna bakar. Tamam, anlık durumun otuzlu yaşlardasın, otuzlu yaşların sonundasın. İyi bir hayat yaşıyor gözüküyorsun. İyi ama yarının ne olacak? Hiç kimse toplumda, hiç kimse yarınını düşünmüyor şu anda. Yarının hayalini kurmuyor. Yarın ne, ne yaşayacağız? Ne olacak? Yani bu, bu önümüzdeki seçim son çıkış kapısı diyorum ya. Şimdi E Y T'yi aldın, üç bin altı yüz göstergeyi aldın, şunu aldın, bütün rüşvetleri aldın. Bütün rüşvetleri aldın. Bir kere bir toplum rüşvetçi hale geldi. Ahlakı bozuldu toplumun. Oysa bu topluma seçim ekonomisi uygulamayan, seçim ekonomisi vaadinde bulunmayan iktidarı ve muhalefeti lazım. Bizden biraz önce Sayın Temel Karamollaoğlu konuşuyordu değil mi? Türkiye'nin kalkınması zaruri. seksenlerden sonra Türkiye'nin o değişiminin üzerine bir kalkınma hamlesi gelmesi gerekiyor. Ne ala. Ne ala. Geleceği fakir, geleceği yoksul, geleceği emekli, yaşlı, üretemeyen bir ülke olarak ilerliyoruz. Muhalefetin de bu konuda bazı söylevleri otuz Ocağı dört gözle bekliyorum. İşte muhtara sekreter, bilmem neye kamu kadrosu. Hayır arkadaş. Bizim özel sektör olarak özellikle yeni bir Türkiye hamlesi başlatmamız lazım. Bir insan olarak Türkiye'yi düşünün. Gençlik çağı Özal dönemiydi. Eğitim çağı. Çalışma çağı AK Parti dönemiydi. doksanlı yıllar kısmen ve AK Parti dönemiydi. Ve şimdi biz ileri yaş grubuna geçiyoruz.